Herkese merhabalar. Bugün birinci dönemin son günüydü.
Tamam şimdi ben de benim adım Volkan.
Herkes <laughs> karneleri aldı. Ben takdir belgesi aldım.
Arkadaşlar, Libanur'un başarısını sizlerle paylaşmak istedik.
Babiş adımı söyleyeyim, adımı söyleyeyim.
Ne söyledin sen adını?
Babiş adım, ben futbolcu olayım mı?
Libanur'un başarısını bugün sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar.
Ben futbolcuyum, adım Miço.
Benim fıstığım.
<laughs> Evet.
Bu Miçu'nun ablası fıstığımız Libanur. Birinci dönemin sonunda takdir belgesiyle bizi ödüllendirdi.
Benim futbollarımı izleyemiyoruz.
İnşallah biz de ilerleyen
Karne ortalama
Benim futbollarımı
günlerde onu ödüllendireceğiz.
<laughs>
izleyemiyoruz.
Buyur benim bir tanem.
Karne ortalamam 96 geldi. 96,3143.
Aynı babası. Babası da küçükken böyle çok çalışkandı bunun.
<laughs> Ya ne demezsin.
<laughs> Bugün size selfie ile veda ediyoruz arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar.